Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda aracımızın, mavi Broadway'imizin tüm şu zamana kadar yapılanları tek tek sayacağız. Çalışıp çalışmadığını göstereceğiz. Ve arkadaşlar bazı nedenlerden dolayı satlığa çıkartmıştık. Tekrardan da geri vazgeçtik, satmadık. Bazı nedenlerden dolayı. Ama şu anda satlığa buradan da söyleyeceğim. İşte burada çevreme de söyleyeceğim bu videodan sonra. Bu video bugün akşam yüklenecek. Siz izleyeceksiniz, göreceksiniz. Satıyorum arkadaşlar artık arabayı. Arabaya videoyu sonuna doğru ne fiyat istediğimi söyleyeceğim. Vallahi almak isteyen olursa alır arkadaşlar. Almak istemeyen arkadaşlar için de <clears throat> ben bir şey diyemem. Ama sahibinden.com'a kadar <clears throat> her tarafa koyacağım arkadaşlar. Artık satılık aracım. Tabii ki bu videoda verdiğim fiyat, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kimse kusura bakmasın. Çoğu yerde bilem araba satmayı artık bırakmış galericiler bilem ki yılbaşından sonra satak diye. Bu verdiğim fiyat yılbaşına kadar geçerlidir. Yılbaşından sonra araba piyasası yükselirse ben de mecbur o zamana kadar istediğim fiyatlara veremezsem o zamana ondan sonra da ona göre fiyat güncellemesi tabii ki de yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt başlayalım. Aracımızı baştan sona kadar, en baştan aldığımız şekliyle son haline kadar tüm videolar kanalımda mevcut arkadaşlar. Şu anda kamerada ne görüyorsanız araç o. Şimdi biz ne yaptık? İlk önce aracın değişenini söyleyelim arkadaşlar. Aracımızda tek değişen parça bu kapı sacı arkadaşlar. Yani şoför taraf kapı sacı. Biz aldığımızda, aldıktan sonra incelettiğimizde hiçbir şekilde değişen bir parçası yok. Sadece kapı sacı arkadaşlar. Zaten güneş yanıydı full. Aracı aldığımızda çürünü çarını biz yaptık. Yani vardı, şimdi yalana gerek yok. Biz yalana dolanla işimiz olmadı. Bu saatten sonra da olmasın. Marşpiyerlerde sıkıntı vardı. Alt demir marşpiyerleri değiştirdik. Bildiğiniz üzere şu arka çamurlukların iç ve dış davlumbazı, yani iç demir davlumbazıyla şu ağzı değiştik. Şu kadar parçaları değiştik. Oradan zaten videoları açarsanız görürsünüz arkadaşlar. İki tarafında. Araç 92 model, muayenesi halen 5. aya kadar mevcut. Muayeneden geçmeyecek tek yarı önlerde koliver var. Onlarda sıkıntı yok. Önleri kaldırmaya bile gerek yok arkadaşlar. Hemen şuradan ek tamponu aldığımızda muayeneye önlerden sıkıntı olmadan geçebiliyor arkadaşlar. Biraz da kaldırabiliriz koliver olduğu için. O şekilde geçebiliyor. Tek sıkıntısı farlar. Aracı satacağım kişiye far ve sinyal vereceğim arkadaşlar. Kendi orijinal, yani bu şeyin orijinal far ve sinyalini kendim vereceğim ki hani onunla da sıkıntı yaşamasın diye hemen onu sökecek muayenede zamanında, eğer muayeneden önce satarsam o şekilde yapacağım.
Aracın zaten videoları izlediyseniz komple en ufak nokta çürüğüne kadar, en ufak pasına kadar hepsini yaptık arkadaşlar. Boyasını da komple sıfırdan yaptık. Alt zemini, aracın alt zemini ve içini, kapı işleri dahil hep tarafına pütür attık. Yaklaşık 16-17 kutu pütür gitti. Yani 16-17 kilo pütür gitti arkadaşlar. Videoları açın bakın. Ben eğer orada yalan konuşuyorsam orada görürsünüz kaç kutu pütür gittiğini. <clears throat> Aracın altından başlayalım. Arka torsiyonu komple aşağı aldık. Videosu mevcut. Burçlarını, bilyelerini, arka balatalarını, merkezlerini, kampanalarını, arka bilyelerini, bijonlarına kadar sıfır taktık ve boyadık. Yani siyahtı rengi, siyah tekrar boyadık. O şekilde arkaları kapattık. Arka amortisörler de sıfır arkadaşlar. Aracın yeni yapılan her şeyini söyleyeceğim bu videoda. Arka amortisörlere kadar arka komple sıfır arkadaşlar. Sonra ön takımda iki akis, ön foryeler, yani bijonların takıldığı foryeler, ön bilyeler, ön balatalar, ön diksler, ön fren hortumları, ön alt salıncaklar, amortisörler değişik, yani üstünde gelen amortisörler, onu söyleyeyim. Biz boyadık, taktık. Bir sıkıntı, bir problem yoktu. Biz boyayıp taktık. <coughs> Önlere kolivir yaptık dediğim gibi. Kendi yapımım kolivir. Kendi yayını kullanmadığım kolivirini ona başka bir, hani esnesin diye başka bir yay kullandım araca. Sonrasında arkadaşlar videoyu izlemişsinizdir. Arka araç 92 model. Ben orta kasaya çevirdim. Sebebi ise tamponlarının daha hoş durması orta kasanın. Bu şekilde orta kasaya ben çevirdim. Ön arka tamponu sıfır aldım. Kendimiz boyadık. Önlerdeki sisler zaten eki kendimiz yaptık. Önlerdeki sisler Megane 2 sisi. İçinde mavi Angel var. Birazdan, birazdan değil, onu yakalım hemen. Farları zaten far sinyal sıfır aldık. Angel döşedik. Yine sinyallerin içine farklı bir led uygulaması yaptık. Bunları kendimiz yaptık komple. Kaş, şu alt far çıtaları sıfır, panzo şey sıfır. Yani çoğu aracın çoğu yeri sıfır. Hemen şuradan sis lambasını yakalım. Burada düğmelerini koydum arkadaşlar. Şuradan bastığınızda sis lambaları yanıyor. Parkları da yakalım. Sis lambalarımız. Bu şekilde sis lambalarımız yanıyor. Şimdi şuradan şeyimizi de açalım bir arkadaşlar. Şuradan kontağı şeyi tuttuğunuzda kumandalı arkadaşlar bu. İstediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman tabii ki kapatabiliyorsunuz. Eğer buradan açabilirsek bir yerde tutuyor. Ama pardon arkadaşlar, bu kumanda bunun değil. Bu kumanda bunun değil. Hemen şuradan diğer kumandamızı alalım.
Şuradaki kumanda bunun. O kumandayı da açıklayacağım birazdan. Burada istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. İstediğiniz renke çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Herhalde alıcı biraz aşağı doğru kaymış. O yüzden dolayı açmıyor şu anda. Hemen onu bir açalım. Görselliğini gösterelim. Şimdi yaktık arkadaşlar. Ben tüm renkleri aldım. Şu anda ambiyans sağlıyor. Ambiyans sağlıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen tekrardan kumandasından tek renge almaya çalışalım şuradan. Bakın şu anda mavi yanıyor. Alt sislerine uyumlu bir şekilde mavi yanıyor. Bu bizim Angel, yani biz kendimiz içini boşalttık filan, kendimiz yaptık. Farlar sıfır, sinyaller sıfır. Bunlar sıfırlara uygulandı arkadaşlar. Yine aynı şekilde arka stoplarımız yine orta kasanın ve içine led döşedik. Şöyle gösterelim. Net diyelim. Bu şekilde led döşedik. Şu iki uzun, şu ortadaki kısa. Bu tarafında ortadaki uzun, aşağıdakiler kısa. Frene bastığımız zaman ortada yanmayan boşluklar yanıyor. Bunlar oluyor. Bagajın içine filan hepsine geleceğim şimdi birazdan. Şimdi arkadaşlar aracın altı ta torpidonun altından ti bagajın içine kadar, ti şuralara kadar, şuradaki direğin içine kadar, kapının içlerine kadar, ön çamurluk içlerine kadar şu şekilde az önce arabayı yıkadık. Şu şekilde yani şunun içine kadar, motorun arka yüzüne kadar ses yalıtım bandı yapıştırıldı arkadaşlar. Videomuzda mevcut. Tavan yine aynı şekilde, şu şeyi kapatacağım. Tavana kuşak attık. Videoyu izleyin. Yani elinizle bastırdığınız zaman şu tavan göçer. Bizim tavanımız göçmüyor. Bayağı bir kuşak attırdık. Tesisatları falan mevcut. Şunu bir kapatalım. Ötmesin. Tavana yine aynı şekilde 6 milim ses yalıtım ve üstüne kaplama yaptık. Motor şanzıman komple söküldü. Zaten şanzımanı yeni tamir ettim. Şu ilk topladığımız şanzımandı. Şimdiki şanzıman 3000 devirde 130 diyor arkadaşlar. İsteyen gelip deneyebilir. 1.6 motorumuz, Optima motorumuz mevcut. 1.6 Optima motorun içine piston, gömlek, sekman kiti sıfır, kol yataklar, ana kol yataklar, gezer yataklar, yağ pompası, siboplar, içi yani motorun içi, zincir, yergi komple sıfır arkadaşlar. Videosunu izleyip bakabilirsiniz. Kopuk kulaklar hepsi değil bakın. Kopuk kulakların hepsi sıfır. Motor sıfır toplandı. Şanzıman tekrardan yapıldı.
Dediğim gibi şanzıman, bu şanzıman daha devirli olduğu için şanzıman tekrar yapıldı. Her taraf kendi rengine boyanarak tekrardan güzel bir şekilde toplandı arkadaşlar. Araç LPG'ye değil benzine ayarlı. Benzine aldığınızda araç uçuş moduna geçmiş oluyor. Bu şekilde her tarafı boyadı. Tozlandı tabii ki. Akümüz 80 amper, akümüz dahil sıfır arkadaşlar. Bütün her yeri, bu arada şarj dinamosu ve marş dinamosu elden geçti. Komple içinin bakımları, bilyeleri, cartı, curtu hepsi yapıldı. Aracım dediğim gibi hiçbir yerden, önden, arkadan, sağdan, soldan kazası yok. Sadece şu kapı sacı değişik. Araca kendimiz şey döktük arkadaşlar. Yarasa ayna kalıbı döktük. Sinyal koyduk ve en yeni kasanın aynasını taktık arkadaşlar. Broadway'in en yeni kasasının aynasıdır bu. Şu şekilde şunu da kapatalım. Aracın ön cam hariç, şu ön cam büyük cam hariç, şöyle şu şekilde görünüşü var. Ön büyük cam hariç bütün camları filmli, film çektirdik. Ve cam rüzgarlarını da ekledik arkadaşlar bu şekilde. Aracımızın tekerleri sıfır. Bildiğiniz üzere görürsen bakmışsınızdır videomuza, aracın tekerlerinin hepsini sıfır aldık, taktık, değiştirdik filan. Jantlarını tabi verdik, jantlar yakışmıyordu. Bunlar biraz daha hoş duruyor. Aracın içine geçtiğimiz zaman ön koltuklarda ısıtma var. Düğmeleri burada, bastığımız zaman düğme ışık yanıyor ve koltuğu bir dakika içinde ısıtıyor arkadaşlar. Aracın içinde torpido aksamı dahil hepsini güzel bir şekilde boyadık filan, hepsini yaptık. En son video atmıştım şu kapı şeyleriyle ilgili arkadaşlar. Duruşu bu şekilde. Benim 16 santim hoparlörüm vardı. Şurada tweeter yeri yoktu, onu yaptım. Şurada değiyordu arkadaşlar. Şurada bardaklık koyma yeri var. Değiyordu. Orayı ben kestim. Bunların montajını da yaptım. Kapıları şey yaptığınızda, yaktığınızda şu şekilde karşıdaki gibi ışıklar yanıyor kapılarda. Kornasını filan hepsini çift korna. Aracımızda bütün hoparlörler, yani önde 1, karşıda 2, şurada kendi orijinal hoparlörünü buldum 3, yine karşısında 4, ön tarafta 4 hoparlörümüz var. Arka tarafta yine aynı şekilde panzot döküp 4 tane, 2 oval, 2 tane yuvarlak, Pioneer, hepsi Pioneer hoparlörlerimiz mevcut. Teybimiz Pioneer, D serisinden, Mitrak serisinden Pioneer. Ben arkadaşlar zorluk çekmesin diye ses sistemi kablosunu çektim. Bana gerekmiyor. Bakın burada bütün kablolar burada. Hemen hazır. Amfiyi bağla, bası tak veyahut da bütün hoparlörleri bağla. Hepsini kablosu filan hepsi hazır arkadaşlar.
Zaten <clears throat> ışıklandırma 10 numara. Kilometreyi söktük, çubuklarına kadar ışıklandırdık. Hepsini güzel bir şekilde toparladık, taktık arkadaşlar. Onları da yaptık. Altta ambiyans ledlerimiz var. Parkı yaktığımız zaman şurada o düğme, ikinci kumandada bu ambiyans ledlerinin şu önde var, koltukların altında var. Ambiyans ledlerinin onları bağladık. Şurada görünen kutu arkadaşlar, F3 yazan kutu Follow Me far modülüdür. Follow Me far modülü ne? Şurada düğmesi var. Bakın camın önünde. Bir karanlık bir ortama girdiğinizde <clears throat> gündüz gidiyorsunuz, tünele girdiniz veyahut da başka bir şeye girdiniz. Farı sizin için yakıyor ve aracı şimdi araç burada, aracı çalıştırdığınız ve şey yapmıyorsunuz. Akşam karanlık bir yere park ettiniz aracı. Follow Me far modülü. Karanlık bir yere park ettiniz aracınızı, kilitlediğiniz zaman bu şekilde farları ve sisleri bağladım ben. Hepsini yakıyor belli bir müddet, belli bir süre. Ondan sonra kapatıyor. Yani sizi açarken de kapatırken de sizleri selamlıyor arkadaşlar. Bunları da kendimiz yaptık. Dediğim gibi ön koltuk ısıtmalı. İçinin komple döşemesini kendim yaptım zaten. Bakın döşemeler, şunları hazır aldık. Deri altı ses yalıtımlı. Kapı yüzlerini komple söktük. Altı üstü kendimiz yaptık. Çıtalara kadar, şuradaki çıtalara kadar bezle kapladık. Şuradaki çıtalara kadar, şu yarıya kadar bezle kapladık. Şu altı plastik siyah boyadık. Ön orta konsolumuzu siyah boyadık. Emniyet kemerlerimiz mavi. Kol dayamamız var. Aracın alt takımında herhangi bir problemimiz yok. Fazladan tesisatlar var. Kapıya çektiğimiz tesisatlar. Şimdi mesela şu kapının içinde fazladan çektiğimiz kabloların kapı yüzünü söktüğünüzde hemen şurada yapışılı kağıtlarda yazıyor. İşte yeşil kablo şuraya gidiyor, mavi kablo buraya gidiyor diye yazıyor arkadaşlar. Araçta geri görüş ve ön görüş kameramız mevcut. Burada fazladan şurada tesisat var. Bildiğiniz üzere şey yapacaktık. Sunroof koyacaktık. Paramız yetmediği için sunroof'u koyamadık. Ama yeri mevcut ve tesisatı hazır arkadaşlar. Hazır bir tesisat bekliyor sizi. Şuradan tekrar arka kapıyı açalım. Arka kapıyı açtık. Bu arada flaşımız zayıfladı. Şarjımız. Bir ışık alayım geleyim, devam edelim. Arka koltuklarımız yine aynı şekilde deri döşeme kaplı, biz kendimiz taktık. Kanalımızda videosu mevcut. Arka camlarımız otomatik arkadaşlar. Karşıya çift düğme koydum. Ebeveyn hani kişi oraya oturur. Oradan bu tarafı da kontrol edir diye. Burada da yine aynı şekilde kendinden bağımsız düğmesi var. Ve peki arkada kimse olmazsa, ebeveyn olmazsa diye ben buraya tekrardan bir düğme çektim. Bu düğmeyi açtığımızda arkalar faaliyete geçiyor. Arka camlar hani kimse olmaz, başka bir büyük olmaz diye faaliyete geçiyor.
Ondan sonra çalışmaya başlıyor. Bakın. Bu şekilde de iki arka camımız otomatik araçta. Çoğu yeri otomatik. Onu söyleyelim. Zemin dahil, zemin halısı sıfır, orijinal zemin halısı. 10 sene önce alınmış bir zemin halısı bu arkadaşlar. Direksiyonumuz sıfır. Şu kolların ikisi sıfır olması lazım ya da biri sıfır olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Araçta çalışmayan hiçbir aksam yok. O gördüğünüz konsoldaki düğmeler dahil. Şu torpidonun içindeki ışığa kadar bağlayacağız. Işık gelmedi arkadaşlar. Işık gelsin, ona da ışık bağlayacağız. Şu şekilde duruyor kapıya taktığımız. Bardaklık yeri yerine telefon ve işte ıvır zıvırınızı koyabileceğiniz yer mevcut artık. Bagajın içine geçecek olursak tüp tesisatımız komple sıfır arkadaşlar. Bagajımızın içinde ışıklandırmalarımız mevcut. <clears throat> Tüp tesisatı dediğim gibi tankı, borusu fiberglass mıydı? Öyle bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Borusuna kadar tüm öne giden, arkaya giden tüm boru tesisatı sıfır. Şu şekilde buraya aldırdık benzin depo yerini aldırdık, dolum ağzını. O da komple her şeyi sıfır arkadaşlar. Araçta aklınıza gelebilecek çoğu şey sıfır. Kapı kolları, kapının iç kilitlerine kadar çoğu yeri sıfır. Motorlar sıfır. Arka bagaj otomatik kendi bagajı açıyor arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyorsunuz. Hafiften bastırıyorsunuz. Bitmiştir olay. Arka kameramız burada zaten. Aracın kumandası cebimizde herhalde. Yok. İçeri mi bıraktık? Aynen öyle. Buraya bıraktık. Sadece tek kumandayla iş görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kumandada bagaj açma yerine bastığınızda gördüğünüz gibi kendi otomatik açıyor. Kaldırıyorsunuz, işinizi görüyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bagajın içi komple ses yalıtım ve komple döşeli arkadaşlar. Arka zemine kadar. Bakın burada şuralar. Özellikle ve özellikle şu bagajın kapağı komple döşemeyle döşedik. Güzel bir şekilde bir şeyler ortaya çıkartmaya çalıştık arkadaşlar. Dediğim gibi araç eski kasa olduğu için orta kasaya çevirirken rüzgarlığa kadar sıfır aldık. Hepsi sıfır. Çoğu malzeme sıfır. Egzoz ucum yeni. <coughs> Benim aklıma gelmeyen birçok şey daha var, ben eminim ama şu anda aklıma gelmiyor. Şurada camın önüne bir modül koydum.
PMX arkadaşlar. Bunu da bağlayacağım. Bu da ne arkadaşlar? Camlarımız açıkken arka camlara bağlamayacağım. Çünkü ayrıyetten düğmesi olduğu için arka camlara bağlamayacağım. Devamlı kapatıyorum, açıyorum. O çünkü çocuklar falan bindiği zaman sıkıntı oluyor. Ama tesisatı hazır. Alacak kişi bağlatırsa bağlatır. Orası alacak kişiye kalmış bir şey. Ama bağlatmazsa da bağlatmayabilir ben gibi. Ön camları bağlatacağım ama arkadaşlar. Dörtlü cam modülü bu. İkili değil, dörtlü. Onları da bağlatacağız. Araçtan indiğimizde camlar açıksa eğer, şayet camlar açıksa ya da arkalarda bağlatabiliriz. Düğme de, ama o düğmeyi kapattığımızda, şu konsolun oradaki düğmeyi kapattığımızda arkalar açıksa bile bu modül işlemiyor. Onu söyleyelim. <clears throat> Düğmeyi ortadan kaldırırsak işliyor ama düğmeyi kaldırmak istemiyorum. Benim çocuklarım olduğu için. Bağladırız ama ön camlar açıksa aracın kilitleme tuşuna bastığımızda, yani kapattığımızda arkadaşlar, hem selamlar hem camlarımızı kaldırır hem her şeyimizi yapar. Dediğim gibi aküsüne kadar 80 amper alındı ve 0 akü mevcut arkadaşlar. Aracımın istediğim fiyata gelecek olursak, kim ne dalga geçerse geçsin, istediği kadar yorum yapsın. Yok şöyle, yok bu arabalar bu şekilde para ediyor mu desin. Kim ne derse desin arkadaşlar. Benim hiç umurumda değil. Benim çünkü harcadığım emek belli. Aracıma şu anda 65 bin lira para istiyorum arkadaşlar. Hiç yani kötü yorum yapacak arkadaşlara buradan söyleyeyim. Girsin sahibinden.com'a 91 92 model binilebilecek bir aracı fiyatına baksın arkadaşlar. Ondan sonra da gelsin bu videonun altına lütfen yorum yapsın. Hiç gücenmem, zor şey yapmam. Ama gerçekten de girsin sahibinden.com'a binilecek bir 90, bakın ben ne diyorum, 90, 91 ve 92. Ben 93 değil benim arabam, 92 model olduğu için 90, 91, 92 model araca sahibinden.com'da baksın, binilebilecek bir araca. Bakın benim bir aracımın kapı sacı değişik. Aracımın komple boyalı sadece. Başka da bir şey yok. Yani aracımı ben kendim yaptırdım. En ufak bir çürük çarık. Altına da istediğiniz şekilde bakabilirsiniz. Videolarımın çoğu videolarımda altına girip gösteriyorum. En ufak bir yağ kaçağı, en ufak bir şey yok. Motorumda 10-40 yağ var. Şanzımanımda 75-80 numara yağ var arkadaşlar. İnce yağlar. Komple hepsi sıfır toplanmış. Alacak arkadaş belli bir müddet, yani aldığında bile belli bir müddet ne benzin ne gaz yani ne benzin ne de gaz almadan binebilecek bir araba. Dediğim gibi benzine ayarlı. Benzine aldığınızda aracı güzel, yüksek bir performansla sizi bekler. Daha önceki videomda da, hız test videomda da görmüşsünüzdür. 120 ile bizim Garibin belenini komple açtı, çıktı, yani 4. viteste açtı, çıktı.
3000 devirde de 130 kilometre hızı var arkadaşlar. Şu anda aracımızın alacak arkadaşa şimdiden hayırlı olsun. Dediğim gibi fiyat şu anda yıl başına kadar geçerlidir. İstediğim fiyat 65.000 TL'dir. Tekrar söylüyorum, 65.000 TL fiyat istiyorum ben kendi aracıma. Aracımın yanında vereceklerim ön farlar, ön sinyaller verilecektir. Orijinal kendi hani yapılmamış verilecek ki hani muayenede arkadaş sıkıntı çekmesin. Garantisini de veriyorum. Muayeneden bu araç ön farlarına sinyalleri değiştirdiği zaman alt takımda, üst takımda, sağında, solunda bir tane problem olmadan tıkıdana geçecektir. Bunu da söyleyeyim. Garantisi benim. Aracım pastası atılmadı. Yani pastası atıldı, ikinci pastası atılmadı. Gelecek sonradan görecek arkadaşlar şey yapmasın. Bakın şurada, yani kimse kusura bakmasın. Şerefsizin, adinin biri buraya bir şey sepmiş. Boyaya biraz akıntılar görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şunu çektiğim zaman şu akıntılar bir böyle sepmiş adinin biri. Bir de bu tarafa şurada bakın akıntılar gözüküyor. Bir de bu şekilde ama hani çok dikkat ederseniz gözüküyor. Pastayla gider diye düşünüyoruz. Bütün şey olarak. Tekrardan aracımızı detaylı bir şekilde çektik. Şöyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Aracım burada. Almak isteyen arkadaşlar bakın gelip görebilir. Almak isteyen arkadaşlar da alabilir. Almak istemeyenler de hani canı sağ olsun. Ben sizlerden birine gitmesini isterim. Neden isterim? Çünkü gerçekten de dört dörtlük 10 numara bakımlı bir araç oldu. Yani aldığınız zaman ben eminim ki benim gibi kullanırsanız, yani gözünüzden sakınır gibi kullanırsanız bu araca şöyle söyleyeyim. Balatasını, yani fren balatası ve yağ değişmeden hariç başka bir masraf yapmadan uzun süre binebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, şunun arkası bir mıknatıs var. Bakın arkadaşlar. Mıknatıs. Yani şöyle gösterelim, hani macun çok bu araçta diyen arkadaşlar için. Bakın. Direkt yapışıyor. Yani korkmayın, direkt mıknatıs değil. Arasında bir de bunun plastik var arkadaşlar. Şunun arkasında boyaya zarar vermesin diye. Öyle ahım şahım bir boyarken de ahım şahım çok kalın atılmış bir macun parçası yok aracımda. Onu da söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle inşallah. Dediğim gibi benim isteğim sizlerden birinin alması. Aracıma şu anki normal bir araç olmuş olsa, hiçbir şey olmamış olsa, boş bir araç olmuş olsa, boyalı haliyle girin bakın internete sahibinden.com'a 40 bin lira ve 45 bin lira arasında fiyat yazmışlar arkadaşlar. Siz de girip bakabilirsiniz. Aracın aklınıza gelebilecek her şeyini söyledim. Benim aklıma geldiğin her şeyi komple çoğu yeri sıfır zaten. Bu arada bir de şeyi de vereceğim arkadaşlar yanında. Bu cam rüzgarlığının arkanın bir tanesini abime vermiştim. Abim düşürmüştü. Komple set almış. Oraya bir tanesini yapıştırdım. Diğer 3 tanesi duruyor. O da sıfır olarak duruyor kutunun içinde. Onu da hani vereceğim ki arkadaş, alan arkadaş düşer, kırılır önü falan. Ondan almadan tamamlayabilir. Kendi orijinal direksiyonu da vereceğim bu arada. Ki arkadaş hani beğenmezse kendi orijinal direksiyonundan da kullanabilir. Araca istediğim fiyat, tekrar söylüyorum, 65 bin lira. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.